Yapacağım ben de bilmiyorum Yahya abi.
Şimdi arkadaşlar bu bu, bu kardeşimizin eşi e, şizofren.
Çok mağdurum. Eşim hasta. Aynen öyle.
E, hastanede yatıyor, kalkıyor, olmuyor.
Hiç durumumuz yok.
E, durumları gerçekten çok vahim, ben biliyorum uzun zamandır. Elektrik faturaları var. Bunun yanında erzak lazım diyor. Hiç evimde yiyeceğim kalmadı diyor.
Eczane borcum var.
Yani durum gerçekten çok kritik. Ee, bu kardeşimiz için bir şeyler yapmamız gerekiyor yani arkadaşlar.
Allah bin defa razı olsun. İşleri güçleri rast gitsin. Allah onları darda bırakmasın.
Artık kim ne yardım? Yani erzak yapalım, erzak verelim. Biraz yakacak bir şeyler verelim. Şu faturalarını e, yatırırsak o da çok güzel olur. Çünkü hem hastasıyla uğraşıyor ben biliyorum, hem kendi çocuklarını geçindirmeye çalışıyor.
Aynen öyle hocam.
Ev desen kira zaten biz geçen sene yine kömür kira parası verdiydik.
Allah bin defa razı olsun. Allah işiniz gücünüz rast gitsin inşallah.
Şimdi inşallah bir yardım çıkar da yine bu kardeşimize biraz daha yardımcı oluruz arkadaşlar.
İnşallah Allah yar yardımcınız olsun. Allah sizi darda bırakmasın.